Şimdi de bir ayrılık haberi ve ayrılık haberinin arkasından sevgili Mehmet Ali Erbil'in sevgilisi Gülseren garip bir açıklama yaptı. Buyurunuz izleyelim.
Bana çok kötü şeyler yaptı ayrılırken. Hani aslında neden böyle yaptı onu da anlamıyorum. Bazen iyi bazen kötü. Ama ona rağmen mesela nefret bile edemiyorum. Böyle yine bir şey olsa böyle şey yapıyorum. Mesela geçen bir kızla takılmış. Kızın çok kötü şeyleri çıktı ortaya. Ben hemen hani arkadaşlarına yazdım. Atın bunu, belki görmemiştir. Hani kendi ismini zedelemesin.
Barışmak ister misin? Her şey böyle normal olsun.
Bunu ilk defa söylüyorum. Böyle bir evlilik olmadan asla barışmam. Çünkü evli olmayınca hiç kimse sana o saygıyı göstermiyor. Herkes sana ya adım çıkıyor. İnsanlar yok işte para için diyor, onun için diyor. Yanındaki etrafındaki insanlar saygı duymuyor. Hani hep bir böyle şey gözüyle. Ama soyadım Erbil olsaydı bu olmazdı. Herkes saygı duyardı. Herkes derdi ki evet ya bu onu seviyormuş. Mehmet Ali'yi sevmemiş olsaydım gerçekten parmağımda oynatırdım. Ne yapar? Şunu yapacaksın yoksa giderim deyip giderdim ve o yapardı. Çünkü ben genç bir güzelim. Beni isterdi.
Şimdi biliyorsunuz ilişkileri başladığında canlı yayın konuğumuzdu ikisi de, hatırlarsanız. Mehmet Ali Erbil programımıza konuk olmuştu. Ve sonrasında Gülseren'le bir telefon konuşması yapmıştık ve ulusal basında çok büyük bir yankı uyandırmıştı. O zaman da işte annesinin kendisini aramadığını, ilişkisine karşı çıktığı için Almanya'dan Türkiye'ye geldiğini ve şu anda Mehmet Ali Erbil'in onu koruduğunu, kolladığını, her zaman yanında olduğunu söyledi. Tabii ben şimdi buradan Gülseren 26 yaşında, Mehmet Ali 67 yaşında, aralarında 41 yaş var ve gerçekten ciddi bir yaş farkı. Ki Mehmet Ali Erbil biliyorsunuz sağlık sebebiyle de ciddi sıkıntılar yaşayan, her ay hastaneye giden, kanı değişen, böyle de bir süreçten geçti ki geçmişte ölümden döndü bu insan zaten. Ama şimdi hayatın bazı gerçekleri var. Sevgili Gülserencim, ben o zamanlarda telefonda da söylemiştim, hani annenle aranı düzelt. Annenle ne olursa olsun o senin annen. Yani çocuklar sizler hani gökten zembille düşmediniz ki. Yani sizi bu yaşa getiren bir anneniz var. Sizi bu yaşa getiren bir babanız var. Hayatınıza bir adam girdiği zaman aileye bu kadar kolay, kolay sırtınızı dönmeyin. Yani anne baba ya adı üstünde, yani senin hayatın boyunca her türlü yanlışında da her türlü hatanda da arkanda dimdik duracak bir ailen olması lazım. Çünkü sen kendini sahipsiz, anne babadan yoksun ve arkanda seni koruyabilecek bir ailenin gücünü hissetmezsen eloğlu seni yerden yere vurur.
İzleyicilerimizden bir tanesi demiş ki evde fasulye doğrar gibi bazen konuşuyorsunuz. Çünkü halkla iç içe olduğumuz için halk diliyle konuşuyoruz. Ne yapayım, burada sofistike cümleler mi kullanayım ya da felsefe mi konuşalım yani? Şimdi doktorlarda bile dikkat edin, hayatınızda televizyon seyrederken ne kadar yalın Türkçeyle konuşan, halk diliyle konuşan, anlaşılabilir konuşan doktorlar varsa onlar daha sempatik bulunur. Çünkü anlayacağımız dilden konuşur. Bir doktorun kalkıp da felsefik konuşmaya başladığında ya da tıp diliyle konuştuğunda ne konuşuyor dersiniz, anlayamazsınız. O yüzden sevgili arkadaşım, bir fasulye doğrar gibi konuşmuyoruz burada. Hani eğer bundan da rahatsız oluyorsan izlememek gibi bir hakkınız da var. Hani böyle ben şeye de karşıyım, hani eleştiriye açık değilsin. Hayır, ne münasebet, eleştirinin hepsini açığım. Tabii ki eleştirin. Diyorum ya, karakterime, kadınlığıma, onuruma, şerefime, aileme hakaret edilmediği sürece programla ilgili eleştiri de olur, her şey olur. Ama ben açıklama yapıyorum sadece burada. Hani bazen izlemekten kendimi alıkoyamıyorum ama izlerken diye de başlayan cümle kuruyorsunuz. İzlemeyin. Hani kendinize de bu eziyeti yapmanızın bir anlamı yok. Ben aslında biliyorsunuz oradaki yorumları okuyorum ama altına cevap yazmıyorum. Çünkü bir yazmaya başlasam bu işin sonu yok yani. Bu sefer de devamı gelecek ama hepinizin tüm iyi ya da kötü hepsini sevgiyle kucaklıyorum. Teşekkür de ediyorum. Gülseren'e gelirsek, sevgili Gülseren'ciğim, sen Mehmet Ali Erbil'i hayatın boyunca sana sahip çıkacağını, koruyup kollayacağını düşünüyorsun. Ya bu erkek milletine kayıtsız şartsız güven duymak yanlış. Bu hayatta önce kendinize güveneceksiniz. O zamanlarda çalışmıyorum, Mehmet Ali beni çalıştırmıyor dedin. E ne oldu şimdi? Ha, ne oldu şimdi? Mehmet Ali şimdi senin kiranı mı ödeyecek? Ayaklarının üzerinde durmanı mı sağlayacak? Ya neden siz kadınlar sürekli arkanıza bir erkeğin gücünü hissetmek istiyorsunuz? Sebep ne buna? Almanya gibi koşulların bu kadar konforlu, rahat olduğu bir yerde Türkiye'ye gelip de burada çalışmadan nasıl ayakta durmayı bekliyorsun? Daha 26 yaşındasın. 26 yaşında bir kadının 67 yaşında bir adama sırtını dayayarak konforlu hayat yaşama isteği doğru bir davranış değil. Kendine zarar verirsin. Bir adamın merhametine iki dudağın arasında bir hayatı nasıl teslim edersiniz? Yapmayın bunu. Genç ya da yaşlı hiç fark etmez. Sevgili kız kardeşlerim, sevgili büyüklerim, ablalarım, canlarım, güzel çocuklarım, benden yaşça küçüklere söylüyorum. Lütfen kendi ekonomik koşullarınızı elinize alın. Kendi eğitimlerinize önem verin. Hiçbir erkek için asla işinizi gücünüzü de bırakmayın. Hele şu ekonomik koşullarda artık ekmek aslanın midesinde değil neredeyse poposuna gelmiş durumda. İnsanlar artık ay sonunu değil ertesi gününü düşünürken kiraların 25 binden başladığı, hani hayat şartlarının bu kadar zorlaştığı bir yerde ya adamların bile sosyal medyalarda orada burada sadakatten yoksun.
Acımasızca kendisine çocuk vermiş, kendisine emek vermiş, saçını gerektiği zaman süpürge etmiş kadına bile sırtını dönüp rahatlıkla hayatına, keyfine baktığı bir ortamda nasıl oluyor da bir adamın iki dudağın arasında söylediği şeye itimat edip hayatınızı ona bağlayabiliyorsunuz? Yapmayın bunu. Bu hayatınızda kendinize yaptığınız en büyük zalimlik. Çalışın, üretin. Sizin ayaklarınız yere sağlam basarsa bir adam sizi kaybetmekten korkar. Eğer ona bağımlı olduğunuzu, ona mecbur olduğunuzu hissettirirseniz, bakın dostunuz da olsa sizi ezer, aileniz de içerisinde ezilirsiniz, eşiniz de ezer. İnsan yeri geliyor kendi ailesinde bile nankörlük görürken, yeri geliyor sürekli olarak aileyi kalkındırmak, aile içerisinde bir kurban rolü içerisinde sürekli herkesin her şeyini koştururken bir gün bir gelir 5 kere verdiğiniz yerde bir kere siz ihtiyacınız vardır yardıma. Bir dönüp bakarsınız ki aileniz bile yok. O yüzden önce bireysel gücünüzü kendi elinize alın. Siz bireysel olarak kendi gücünüzü elinize aldığınızda o güç varken elinizde Ahmet de gelse gitse gelene ağam, gidene paşam. Hayat bir yolculuk. Eğer rotasını bindiğiniz geminin kaptanlığını başkasına, rotasını başkasına bırakırsanız ilk limana geldiğinde sizinle seyahatten mutlu olmayan sizi ilk limanda atacaktır ve yoluna devam edecektir. Oysa hayat denilen o geminin güvertesinde oturacağınıza kaptanı siz olsanız, rotasını siz belirleseniz sizi o seyahatte mutsuz edenleri ilk limanda siz indirirsiniz. Hayatınız boyunca seçilmeyi değil, seçme hakkınızı kullanın. Çünkü seçme hakkı bir insana verilmiş en büyük özgürlüktür. Sevgili Gülseren, Mehmet Ali Erbil bak çekti gitti hayatından. Evlilik diyorsun, ne olacaktı be güzel çocuğum evlenince? Ne olacaktı güzel kız kardeşim? Sen evlendiğin zaman bu insanla nasıl bir hayatın olacaktı? Ekonomik koşullarını düzeltmek için bu adamla böyle bir yola giriyorsun. Diyorsun ki saygınlık kazanırdım. Bir erkeğin soyadıyla saygınlık kazanıyorsan vay haline. Vah ki vah, çok yanlış yoldasın. Kendi soyadınla varlığını göster. Kendi soyadınla başarıların olsun. Çünkü o soyadı ancak ölene kadar senden, öldükten sonra senden ayrılır. Mezar taşına bile kendi soyadın yazılır.
O yüzden bir başkasının soyadıyla güç, iktidar sahibi olma. Kendi varlığınla var ol bu hayatta. Bir başka adamın adıyla, soyadıyla kazandığın şeyler tamamen rüya aleminde olmakla aynı şeydir. Bir gün gelirler seni o yataktan bir tekmeyle bir atarlar, ayağa bir kalkarsın, gerçek hayatta yüzleşirsin. Umut ediyorum ki kendi ayaklarının üzerinde duracak, kendi hayatını yaratırsın. Çünkü artık magazin basınının bir parçası oldun. Sürekli TikTok'tasın, sürekli oralardasın. Umarım ailenle aranı düzeltirsin. Sevgili anneciğini ara. Annedir o, mutlaka affedecektir. Hayatını başka yönden bak, başka bir açı, başka bir bakış açısıyla bakmanı tavsiye ederiz. Nacizane biz tavsiye ediyoruz. Hayat tecrübelerden ibaret. Bizim de o yaşlarda yaptığımız hatalar, yanlışlar oldu. Hiçbirimiz kusursuz değiliz. İnsan olmanın erdemi. Düşe kalka büyüyeceğiz ama aynı hataları tekrarlarsak bu artık aptallık olur. Yoksa hata, yanlışlar hayatta hepimiz için var.